Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü daha fazla Beşiktaşlı'ya ulaşmak istiyoruz. Videolarımızın onların önüne düşmesini istiyoruz. Evet, siyah beyazlar hamlelerini yapmaya devam ediyor ve bundan sonra yapmaya devam edecek mi? Yeni transferler var mı? Takımdan ayrılacak isimler var mı? Yapılan son transferler taraftarları mutlu etti mi? Şenol Güneş'in duyguları ne yönde? Bu bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şundan başlayalım. Siyah beyazlarda iki transfer gerçekleşti. Tayfur Bingöl'ü uzun zamandır işaret ediyordum ve bu transfer gerçekleşti. Diğer taraftan stoper mevkine, hani dedik ya bir hakim stoper arıyor, şef stoper arıyordu. Bu transferi de gerçekleştirdi. Biraz ondan biraz bundan bahsedeceğim. Şimdi ilk etapta Eric Bailly'e bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ın yeni transferi ve stopere geldi. Önemli bir isim fakat taraftarları heyecanlandırdığını söyleyemeyiz. Neden derseniz çünkü oyuncunun eski gücünde olmadığını düşünen siyah beyazlı taraftarlar var. Bu konuyu ayrıntılı bir şekilde ele alacağım. Belki videom biraz uzayabilir. Sizin de ilgi göstermenizi, sabırla izlemenizi isteyeceğim. Şimdi Beşiktaş'ın en büyük transferin Şenol Güneş olduğunu belirtirim. Hele ki bu sezon hocanın omuzuna yük çok ağır bir şekilde bindi. Beşiktaş'ın devre arasında yaptığı doğrular kadar yaz sezonda yaptığı yanlışlardan da söz edebiliriz. Hani geçen sezon o devre arası Şenol Hoca geldi, yeni takviyeler geldi, zıplayıp gidecek derken Beşiktaş'ın özellikle yaz transfer döneminde hani tartışmalara sebebiyet verecek transferleriyle beraber taraftarlarının kafasında soru işaretleri doluştu. Ancak şunu da belirteyim, çareyi Şenol Güneş'te arıyorlar. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Yani biz alıp gelelim, nasıl olsa Şenol Hoca'nın elinin değmesiyle düzelir diye. Yanlış arkadaşlar, bu kadar yükle bir teknik direktörün omuzuna e, verilmez, yüklenmez. Hoca da ruhen yaşlandı desek yeridir. Beşiktaş'ın hangi eksiğini, hangi sorunlarını gidereceği hususunda kendi bile şaşırdı ve yoruldu. Fakat tüm bunlara rağmen Kara Kartal kazanarak yoluna devam ediyor. Kazanma alışkanlığı edindi. Dediğim gibi Şenol Güneş değil de bir başka teknik direktör olsaydı şu ana kadar iflas etmişti. Evet, Beşiktaş bu konuda emin adımlarla ilerlediğini düşünüyor. İşin doğrusu bu yönde. Zaman tabii ki Beşiktaş'ın durumunu ortaya koyacaktır. Hani bir Galatasaray Fenerbahçe'den bahsederken daha sağlıklı, daha sağlam, daha para pahalı transferler yaptı ve önünü görebiliyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Beşiktaş da dediğim gibi önünü net anlamda göremiyor. Çünkü zaten yeterince sakatları vardı. Biri daha ilave edildi. Yani sakata gelme konusunda oldukça inatçı davranan Beşiktaş olduğundan söz edebiliriz. Nereye kadar bu şekilde devam edebilir?
Dediğim gibi bunu Şenol Güneş'in performansı ve zaman gösterecektir. Ve dilerseniz hemen o konulara girelim. Bir on numara transferi yapmayı planlıyor. Edindiğim bilgi bu yönde. O konuya da ayrıca geleceğim. Şimdi her şeyden önce şunu belirteyim. Şenol Güneş'i psikolog olarak görmeye başladılar. Al hocam sen düzelt. Bu olmaz arkadaşlar. Ve Beşiktaş dışarıdan para bulamıyor. Kaynak konusunda rakipleriyle mücadele edemiyor. Mesela Galatasaray gayrimenkuller üzerinden kendisine ek bir kaynak e, sağladı. Beşiktaş bunu yapabilir. Devletten alıp da inşaatta yapabilir. Başka kaynaklarda üretebilir. Bu konuda sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. Yani yöneticilerin bir farkı olmalı. Her gelen yönetim üzerine koyarak gitmeli. Bu demek değildir ki biz Talisca'yı aldık, hani Beşiktaş'ın geleceğini kararttık yönünde. Böyle düşünülmemeli. Bu tür futbolcuları özel transferleri kadronuza katıyorsanız onun için de bir kaynak yaratmalısınız. Belki Beşiktaş hani benzin istasyonları veya buna benzer yatırımlarla beraber kendisini güçlendirebilir, ek kaynakları da bulabilir. Şimdi Beşiktaş yönetimi şunu diyor: biz kaynağımız doğrultusunda, yani ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Ama bu demek değildir ki git al sakat oyuncuyu da gel kadrona kat ve ne verip verilmeyeceği, hangi hafta yeniden sakatlanır sakatlanmayacağı, takımı yalnız bırakıp bırakmayacağı önemli değil anlamı taşımamalı. Beşiktaş gibi bir takımda sakata gelmemesi lazım. Mesela bir futbolcu transferi ediyorsunuz ve bu futbolcu sakatlık geçmişi parlak ve aynı şekilde diyorsunuz ki biz ona ilaç olalım. Aslında o futbolcunun size ilaç olması gerekiyor. Zaten diyorsunuz sakat olmasa alamazdık. E, sakat olduktan sonra ne anlam taşıyor ki yani almışsınız almamışsınız. Fakat oyuncuyla ilgili tabii ki yine umutlu bakışlar söz konusu. Şunu da belirtebilirim. Beşiktaşların endişe dolu bakışları var. Özellikle Eric Bailly transferinde hani çok da heyecanlandıklarını söyleyemeyiz. Heyecan tavan yapması gerektiği isimlerden ziyade bu tür isimlere eğilmesi Beşiktaşları kızdırıyor. Kartal'da on numara transferi yapılacak dedik ve bunun yanı sıra Beşiktaş belki de bile bile yani göz göre göre kendi topuğuna sıkmış oluyor. İyi şeyler beklenilen, bu ligin içinden geçecek denilen Beşiktaş'ın yaz transfer döneminde yapmış olduğu hamleler zamanla kendisini göstermeye başlamaması halinde daha farklı şeyler konuşabiliriz. Dediğim gibi Şenol Güneş'in olmaması durumunda şu ana kadar Beşiktaş tarumar olmuştu. Yönetim kurulu gitmişti. Beşiktaş lige de Avrupa kupalarına da kötü başlamış olacaktı. Dilerseniz son transfere gelelim ve daha sonrasında o on numaraya geleceğim arkadaşlar. Eric Bailly, fil dişili sağ ayaklı bir stoper. Genel olarak stoper bölgesinde oynuyor. Zaman zaman sağ bekte de oynayabiliyor. Hızlı ve öfkeli, cesaretli bir futbolcu. Şimdi kariyerine baktığın zaman da pek bir şey söyleyemiyorsunuz. Fakat gelinen noktada bir şeyler söylüyorsunuz. Fildişi milli takımında futbolcusu. Şimdi Beşiktaş'ı bekleyen bir başka tehlike de işte o Afrika kupaları. Sayısı oldukça fazla Afrikalı futbolcusu var kadrosunda ve devre arası itibariyle Ocak-Şubat aylarında boşalıp gidecek, bu şekilde Diyebiliriz. Ve Eric Bailly transferi de bir Afrikalı olması da ayrıca bir dezavantaj tabii ki ama doksan dört doğumlu olan futbolcuyla ilgili şunları söyleyebiliriz. Oyuncu kariyerine dünyanın en iyi savunma oyuncusu adayı olarak başlamıştı. Ama hızlı, cesaretli bir o kadar da şanssız bir futbolcu. Şanssızlıklar yakasını bırakmadı. İspanya'nın Espanyol takımında başladı profesyonel kariyerine ve daha sonra Villarreal'e transfer oldu. O da beş nokta yedi milyon euro karşılığında ve Villarreal'e beş yıllık bir imza atmıştı. Bir sezon içerisinde Manchester United'ın dikkatini çekti ve otuz milyon sterlin karşılığında iki yıllık ok opsiyonla olmakla beraber dört yıllık sözleşme imzaladı. Daha sonra bu sözleşmeler yenilendi arkadaşlar ve oyuncunun kariyeri boyunca özellikle Manchester United'da çıktığı ilk maçta en iyi futbolcu seçildi ve bu bu şekilde devam etti. Nereye kadar? Ve bir o kadar da cesaretli futbolcu olduğundan söz edebiliriz. Yani sakatlanma pahasına sert pozisyonlara girebilen bir futbolcu. Bunu da neden yapıyor? Çünkü sakatlıklarından kurtulduğunu göstermesi gerekiyor. Savunma oyuncularının da fazla mücadele etmesi gerekiyor ki böyle de oluyor. Futbolcu da kendinden bahsettirebilsin. Aksi takdirde bakın sakatlığı geçmedi. Hala kendini toparlayamadı. Tabii genç olmasından dolayı bu sakatlıkları atlattı atlatmasına. Yani peşi sıra uyluk kemiğinden, diz kapağından, bazı yerlerinden yaşamış olduğu talihsiz sakatlıklar vardı. Zaten oyuncu bu sakatlıkları yaşamamış olsaydı şu anda dediğim gibi dünyanın en iyi stoperi olarak kendinden bahsettirmiş olacaktı. Vitrindeki yerini bu şekilde alacaktı. Fakat oyuncunun yaşamış olduğu bu talihsizlikler tabii ki onu da ve futbolunda olumsuz yönde etkiledi. Dediğim gibi gözü kara bir futbolcu. Yine de kendini göstermek için her türlü tehlikeli pozisyonun içine giriyor. Fakat Beşiktaş'ta da yeterince sakat var. Futbolda temaslı bir futbol yine girecektir diye düşünüyorum ama eskaza Allah göstermesin herhangi bir sakatlığı çabuk nüksedebilecek olan bir futbolcu olduğu için Şenol Güneş'in bu oyuncuyu tedbirli olarak, ekonomik olarak kullanacağını düşünüyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Her şeye rağmen Beşiktaş formasını giydi. Fakat bana kalırsa böyle olmamalıydı. Neyse, oldu bitti. Olanlar bitene hani çare yok ya arkadaşlar. Beşiktaş şimdi bir on numara arayışında. Özellikle Muleka'nın ayrılığı bekleniliyor. Muleka'nın yapmış olduğu açıklamada şunu anlıyoruz. Ben bir santraforum, kanatlarda ve on numarada, arkalarda hani bir Redmond tarzı futbolcu olamayacağını ifade etti. Çabuk yoruluyor ve yorulmasından dolayı da son vuruşlarında etkili olamıyor ve Kasımpaşa'da santrafor olarak oynatıldı. Oldukça da skorer futbolcu olarak göze çarptı, öne çıkmıştı. Beşiktaş zaten kendisini Bu yüzden transfer etmişti. Şimdi ona üç bölgeden talip var. Bir Rusya, bir Katar'dan ve diğer taraftan Mısır takımları ilgilendiği yönünde gelen bilgiler var. Kolaylıkla harcanılmaması gereken bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Fakat dedim ya, Beşiktaş'ın bu Afrika kupaları canını sıkacak. Şimdi bu doğrultuda yine eski göz ağrılarından Pereira'yı gündemine almış durumda. Keşke Talisca'yı alsalardı arkadaşlar. Tam hayat öpücü, işte transfer diyebileceğiniz isim Talisca olacaktı. Pereira sık sık karar değiştiren değişik bir futbolcu. Yani kariyeriyle ilgili sağlıklı karar verebilmek için bayağı bir zaman harcadı, harcattı. Şenol Güneş olursa yine alalım dediği bir isim. Beşiktaş kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgi ve oyuncu şu an için bir transfer yiyemediğinden dolayı Beşiktaş'a yakın olduğundan söz edebiliriz ama Beşiktaş'ın da artık bu transferi gerçekleştirebilmesi için kadrosunda boşluk yaratması gerekiyor. Yabancı boşluğu ki gerçekleştirebilsin. İşte bu doğrultuda Muleka ayrılığı söz konusu. Ayrılık gerçekleşirse Beşiktaş bir on numara transferi yaparak transfer sezonunu kapatacak. Ama yerli isimler üzerinde Emirhan Topçu bilhassa Beşiktaş için ön plana çıkmış durumda. Rizespor'un sol stoperi yirmi iki yaşında. Bu futbolcuyu da istediğini belirtelim. Şenol Hoca bu konuda alınabiliyorsa alınsın, yararlanırım dedi ve zaman zaman sol bekte de oynadığı için Umut Meraş'a da pek güvenmediğinden dolayı bu transferi yapabilir diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.